Bırakıp gidersen beni ağlarım. Bırakıp gidersen beni ağlarım gizli gizli. Olunmaz yar ile sizli bizli. Gerçek sevda yolcuları olurlar pür hevesli. Bırakıp gidersen beni ağlarım için için. Meclislerde insan seçin. Menzil murat alamadım, bu yola koyuldum niçin? Ağla bırakıp gidersen beni, ağlarım dertli dertli. Sevda yolları meşakkatli, serilmişse aşkın sofrası olur çok daha bereketli. Bırakıp gidersen beni, ağlarım hıçkıra hıçkıra. Sevdiğimle gittim bayıra. Seven de, sevilen de ister, yan yana uzansın çayıra. Bırakıp gidersen beni, ağlarım sessiz sessiz. Firağında kalırım kimsesiz. Öyle bir yar sev ki olsun eşsiz benzersiz. Bırakıp gidersen beni, ağlarım yavaş yavaş. Sevdalar yapmaz savaş. Göremezse seven sevdiğini, düşer bağrına kor ateş. Bırakıp gidersen beni, ağlarım gezine gezine. Sevdiğim gitmiş izine. Yarın baldan tatlı sözleri kalır her daim zihinde. Bırakıp gidersen beni, ağlarım acı acı. Sevilendir sevenin ilacı. Yaradılan her mahluk olur yaradanın muhtacı. Bırakıp gidersen beni, ağlarım hasta hasta. Aşkın şerbeti dolu tasta. Sevilen yoksa yanında, sevenin her günü geçer yasta. Bırakıp gidersen beni, ağlarım gün be gün. Sevilen sevenden ister düğün. Seven varını yoğunu verir, yeter ki sevdiği olmasın üzgün. Bırakıp gidersen beni, ağlarım bile bile. Sevdamı getiririm dile. Sevilenin yokluğunda seven çeker envai türlü çile. Bırakıp gidersen beni, ağlarım üzüle üzüle. Sevilen benzer Muhammedi güle. Seven cennetlik olur belki, tahammül ederse derdi çileye. Bırakıp gidersen beni, ağlarım mahzun mahzun. Kalır gönlüm sevdadan yoksun. Kim seveni sevdiğinden ayırırsa, belasını Allah'ından bulsun. Bırakıp gidersen beni, ağlarım yana yana. Düştü sevda ateşi cana. İçer içmez aşkın şarabını, sancılar girdi sol yana. Bırakıp gidersen beni, ağlarım bağrıma vura vura. İsterim ki yar beni içten sora. Yâre gitmemi engelleyemez, olsa bile tufan fırtına bora. Bırakıp gidersen beni, ağlarım içimi çeke çeke. Yar sevdası etti beni keke. Nazlı yarın geldiğini gördüm, ceylan misali seke seke. Bırakıp gidersen beni, ağlarım yorgun yorgun. Yar yoksa olurum vurgun. Olmasaydı sevgili yar, dünya işlerim olurdu yoğun. Bırakıp gidersen beni, ağlarım gönlüm ezik ezik. Gönlümün sultanı çok nazik. Giderim yâre aşk ve şevkle. Yâre giden yollar olsa bile kesik. Bırakıp gidersen beni, ağlarım ah hof diye diye. Gönül otağı edilir yâre hediye. Yarın muhteşem gölgesi olur bana güneşte şemsiye.
Bırakıp gidersen beni ağlarım sızlaya sızlaya. Güzel yar gitmiş yaylaya. Güveye olursam sevdiğimle akamam yıldıza güneşe aya. Bırakıp gidersen beni ağlarım inleye inleye. İsterim ki yar beni dinleye. Körelmiş aşkın hançeri, isterim ki yar kendi bileye. Yazan İbrahim Halil Demir, seslendiren hazırlık sınıfından Damla Diri.